Küçük küçük adımlarla yavaş yavaş ısınalım.
Bir günde sadece yarım saat yürüyüş yapın. Eşofmanım yok, spor ayakkabısı almam gerek gibi kaygılara da kapılmayın. İşten eve dönerken iki durak önce inin ve yürüyün. Çünkü hareketsiz yaşam kronik hastalıkları da beraberinde getiriyor.
Burada vermek istediğimiz mesaj, hani obezitenin de önlenmesi, kronik hastalıkların da ötelenmesinden öte, hani bizim fiziksel aktiviteyi mutlaka hayatımızın bir parçası olarak görmemiz gerektiğinin mesajını öğrencilerimizle birlikte vermek.
İzmir'de İl Sağlık ve Milli Eğitim Müdürlükleri birlikte fiziksel aktivite ve sağlıklı yaşam yürüyüşüne imza attı. İl Sağlık Müdürü Bediha Sanur'la çocuklar müzik eşliğinde ısındı. Uzman Doktor Sanur, Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırma sonuçlarını açıkladı. Türkiye'de on iki yaş üzeri nüfusun yüzde yetmiş ikisi hareketsiz yaşıyor dedi.
Bulgular var ki bunlar çok kritik. on iki yaş üstü nüfusumuzun yüzde yetmiş ikisi hareketli değil. Hani biz hareketlilikten kasıt maraton koşsun, hani devamlı, e, profesyonel spor yapsın mantığı, mantığında değiliz. Bu yaklaşımda değiliz. İlla ki bir eşofman giymek ve spor ayakkabı giymek de şart değil. Günü, günümüzde bir yarım saat yürüyelim.
Hareketsiz bir yaşam, obezite, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, diyabet, osteoporoz gibi kronik hastalıkların görülme sıklığını artırıyor.
Çocuklar spor yapmalı, gençler spor yapmalı. Spor e, sağlıktır, sağlıklı yaşamalıyız.
Genç yaşlı bence kimse fark etmeden spor yapmalı. Herkes en azından bir yürüyüş yapmalı yani.
Konak Saat Kulesi'nden Gündoğdu Meydanı'na kadar yürüyen çocuklar Türkiye'ye örnek oldu.